Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugün sizlerle çok önemli bir soyut kavram üzerine konuşacağız. Bilinç. Bilincimizin büyüklüğü. Maddi evrenin sonsuz büyüklüğü hakkında artık gelişen astronomi bilimi sayesinde hemen hemen her insanda bir fikir oluşmuş durumdadır. Bu muazzam mekansal ve zamansal büyüklüğü düşünmeye dalan insanın maddi varlığının ve çok değerli yaşam süresinin hiçliğini idrak edip ürpermemesi pek zor bir durumdur gerçekten. Ancak bu düşünemediğimiz büyüklükler karşısında fark ettiğimiz hiçliğimiz, sırf bunu fark eden bilincimiz açısından bizim sanıldığı kadar da değersiz olmadığımızın da bir ispatıdır. Sonsuzluğu bu ölçüde kavrayabilen bir bilinç, deyim yerindeyse bilinç boyutu itibariyle sonsuzluğa da ulaşmış demektir. Yani insanın maddesel varlığı bir hiç olabilir ancak bilinci, kolaylık açısından bilinçsel varlığı da mekansal bir büyüklük olarak düşünecek olursak, bilincimiz neredeyse sonsuz büyüklüktedir. Muhiddin Arabi, küçük insan büyük alemin, makrokozmosun bir minyatürüdür. İnsan varlığı alemden daha da küçük olsa da o büyük alemin bütün hakikatlerini kendisinde toplamaktadır. Bu sebepledir ki bilge insanlar bu aleme büyük insan, insanı kebir adını vermişlerdir. Derken insanın maddi olarak değil ama bilinçsel ve manasal yön itibariyle insanın büyüklüğünden bahseder. İnsanda içkin olan bu büyüklük ileriki başlıklarda ele alacağımız gibi nefsin zattan gelen yönüne, izafi zatın ilahi zat ile olan irtibatına dayanmaktadır. Makro ve mikro kavrayış gerçekleştirilebilecek bir yetiyle donanmış olan insan, bilinç boyutu itibariyle evrensel ölçekteki bir büyüklüğe sahiptir. Bu büyük bilinç, ait olduğunu zannettiğimiz küçücük bedeninin haricindeki evreni, dünyayı, yıldız ve galaksileri kavrayabilecek bir düzeydedir. Böyle bir kavrayış, böylesine küçük bir maddi varlığa hapsedilemez. Daha doğrusu bilincin hiçbir düzeyi, en basit tek hücreli canlı bilinci ya da bir elektronun gizil bilinci bile evrene yakın bir büyüklükte bile olsa bir maddi varlığa atfedilemez. Çünkü madde ne kadar büyük olursa olsun özünde küçüktür. Her halükarda onu içten ve dıştan kuşatmış bir sonsuzluğun içindedir.
En basit düzeydeki bilincin büyüklüğü ise onu meydana getiren mutlak bilincin, evreni ve diğer her şeyi de meydana getiren içten ve dıştan kuşatan bilinç olmasından kaynaklanır. Yani her türden bilinç Allah'ın ilim sıfatıyla bağlantı içindedir ve bu nedenle büyüktür, önemlidir. Burada elbette büyük ifadesini bilincin zaman ve mekan mefhumunun üzerinde olduğunu belirtmek için kullanmaktayız. Hemen hatırlatalım ki aslında bizim evren diye isimlendirdiğimiz nesnelerden ibaret olan şu içinde olduğumuz yapı sadece beş duyumuzun duyarlılık kapasitesine göre algılayabildiğimiz bir kesitten ibarettir. Tüm bu nesneler ve tüm bu dünyamız duyularımızın sınırları içinde kalan kesitsel bir yapıdır. Duyularımızın duyarlılık sınırları dışında kalan yapıdansa bizler habersiziz. Örneğin gözün algılayabildiği, gözün duyarlılık sınırları içinde kalan dalga boyları, gerçekte var olan sayısız dalga boyları içerisinde çok küçük bir kesittir sadece. Gözün tespit edebildiği ve şu anda görmekte olduğumuz nesneler aslında evrende var olan sayısız dalga boyları, sayısız imajlar içerisinde belki de bir hiç mertebesindedirler. Zira biz evreni ya da atomu aslında muazzam bir boşluğa serpiştirilmiş küçük maddi yığınlar olarak algılamaktayız. Algıladığımız bu maddi yığınlardan hareketle bile kuantum fiziğiyle gördük ki evrenin orijinal yapısı bütünsel bir enerji kütlesidir. Bu evrensel enerji de aynı zamanda var olan düzeni yürüten evrensel bilincin bir tasarrufudur. İşte tüm metafizik disiplinlerin üzerinde durduğu kendini tanı ilkesi, bilinci maddi evrenin bağımlılıklarından sıyırıp zaman ve mekanla kayıtlı olmayan evrensel bilinç boyutuna yaklaşmayla ilgilidir. Yani ona, zata giden yol insanın kendi özünden geçmektedir. Demek ki insan sonsuz evrendeki hiç mertebesinde bir gezegende debelenip duran küçük mü küçük bir maddi varlık değil, sonsuz evreni meydana getiren bilinç ve enerjinin varlığıyla oluşmuş bir bilinçtir. İşte insanın sırrı buradadır.
İnsanın sırrı onun bilinç olmasıdır. Bu nedenle dinlerde maddi hayata bağlanmamak ortak bir noktadır. Maddi boyutlu bir yaşamın tek hazine olmadığını, hatta bir hapishane olduğunu bilmek, bilinci bu maddi hayatın dert ve neşesiyle oyalanmaktan ve bunun sonucu olarak maddeye bağlanmaktan kurtarır. Bu durumda bilinç kendini asıl boyutunda bulacaktır. İşte dinin fiili yönü aslında sadece ve sadece bunu gerçekleştirmeye çalışmaktır. Bir şekilde dünya hayatıyla maddeye bağlanmış olan bilinci asıl vatanına döndürmektir. Dünya hayatında maddeye daha da çok onu bağlamamaktır. Ancak elbette bu maddi hayatı hor görmek anlamına da getirilmemelidir. Çünkü biz ne de olsa bu maddi bedenimizle ve bu maddi olarak algıladığımız ortamda varoluşumuzun bu seviyesini sürdürmekteyiz. İslami tabirle yapmamız gereken bu gerçeği yok saymak ya da yıkmaya çalışmak değil, bu gerçekle beraber gerçeğin ardındaki hikmeti aramaktır, bulmaya çalışmaktır. Öyle ki dünya hayatı bilincin hapsi olsa da hapse düştüm diye kendini harap etmek, hapse mahkum olmak demektir. Hapis içinde kendini tutsak etmektir. Yani gerçek hapis, hapiste olmak değil, bilinci hapse mahkum, tutsak etmektir. Ruhunu oraya bağlamaktır, kendini hapis hissetmektir. Halbuki bu hapis, nimetleri tadacağımız ama onlara ölesiye bağlanmayacağımız bir cennet bahçesine de dönüşebilir. Çünkü her şey bilinçtedir. Evet arkadaşlar, bizim esas varlığımızın bu maddi alemde, maddi alem için yaratılmış olan bedenimiz olmadığını, esas olarak bizim bir ruh yani bilinç olduğumuzu, Allah'ın ilmiyle beslenmiş olan, desteklenmiş olan bir bilinç olduğumuzu ifade etmeye çalıştık. Umulur ki maksat hasıl olur ve bizler size derdimizi anlatabilmiş oluruz. Hepinizi alemlerin Rabbi olan Allah'a emanet ediyorum. En kısa zamanda yeni bir videomuz, yeni bir güzel konumuzla buluşmak üzere. Hayırlı günler efendim. Yüzeysel kelime anlamlarıyla meallendirmenin oluşturduğu sorunlar. Kur'an'ın sarmal katmanlı anlamları. Arapça kelime köklerinin anlamlarına dayanarak meallendirme.
Kur'an'ın hakkani tevili çevirisinden örnekler. Deizme ve ateizme sürükleyen ayetlerin gerçek anlamları. En güzel görüntü, seslendirme ve açıklamalarla sizlerleyiz.